Merhaba arkadaşlar, Müberra'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sayfamda paylaştığım bu mor renkte mor yazmamın modelini çok sordunuz. Sizler için YouTube kanalıma yükleyememiştim. Şimdi sizler için yapılış modelini, yapılışını göstermek istiyorum. Videomun yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. İstediğiniz modeli çalışmamı yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Şimdi yapılışına başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben sizin için örnek bezime başlayacağım. Şimdi sabitlediğimiz ipi önce sıkılaştıralım diye bir tane daha zürafa geçiyorum. Arada bir tane zürafa olacak şeklinde zürafamızın üstüne yuva oluşturmak için bir tane zürafa atıyorum. Şimdi arkadaşlar bu yuvaya dibindekini değil içinden tekrar tersinden alıyoruz ve en dibine çekiyoruz. Şimdi küçük bir pırpırla başlıyoruz modelimize. İpimizi tersine alıyoruz. Sonra yuvamıza tekrar geri dönüyoruz. Sinek kanadı yapıyoruz bu şekilde. Bir pırpır daha. İpimizi tersine aldık. İkinci sinek kanadımız oldu. Pırpır yapıyoruz. Aynı işlemi 6 kez tekrarlayacağız. Bir pırpır daha.
5 tane sinek kanadı, son kez son bir tane daha yapıp üzerinin renklerini, çiçeklerini dökmeye başlıyoruz. Bu şekilde ara sıklığını istediğiniz kadar açabilirsiniz. 6 olur, 9 olur, 10 olur. Bu şekilde bu seyreklikte yapabilirsiniz. O size kalmış tabii ki modelinizin ağırlığına göre. Şimdi arkadaşlar diğer rengimizi üzerine geçiyoruz. 3 ve 4'e olacak şeklinde 2 başta ve 2 sonda kalacak şu aradaki ikilere iki tane renklerimizi koyacağız. Şimdi 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. İpimi sabitleyeceğim. Şimdi buraya bir tane pırpır yuva oluşturuyorum. İpimi tersine alıyorum. Yaptığım pırpırın içine batıp ipimi en dibe almak için birazcık şöyle boşluk bırakıyorum. Yaptıkça ileri çekebileyim diye. Şimdi aynı işlemi bu yuvaya gerçekleştireceğim. Pırpır yapıyorum. Tersine ipi alıp en tepeye çıkıyorum. Sonra yuvaya tekrar geri iniyorum. Bu şekilde sinek kanadı. Bir pırpır, bir pırpır daha ipimi tersine alıyorum. Sonra yuvaya tekrar iniyorum. Pırpır, ipimi tersinden alıyorum. Yuvaya batıyorum ve Tekrar aşağıya, yuvaya tekrar batıyorum. İpimi tersinden atıyorum. Yuvaya tekrar iniyorum. Son kez daha ipimi tersine aldım ve yuvaya bu şekilde ipinizi kestikten sonra bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Şimdi diğer rengimizi de yapalım. Üçüncüye yapmıştık ve bunu da dördüncüye ekliyoruz. Şimdi yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. İpimizi tersine alıp şöyle en dibe gelecek şeklinde birazcık bırakıyoruz ki çekebilelim yaptıkça. Şimdi bir pırpırla başlıyoruz hemen. Tekrar bir pırpır. İpimizi tersine aldık. Yuvaya iniyoruz.
Şimdi arkadaşlar modelimiz tamamlandı. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde modelimizin yapılışı. İstediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz, renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Modelimizin yapılışını gördünüz. Siz de anlamadığınız bir yer olduğu zaman videoyu başa sarıp tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni izleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.